Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde çok kolay 10 dakikada basit bir sufle yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlıyorum. Öncelikle kabımıza 2 adet yumurtamızı alıyoruz. Ve üzerine de 3 yemek kaşığı toz şekerimi ekledim. Köpük köpük olana kadar çok güzel bir şekilde çırpacağız. Yumurta kokusundan rahatsız olanlar için ise bir paket vanilyayı şimdiden koyarak o yumurtanın kokusunu bastırabiliriz hanımlar. Vanilyamı ekleyip çırpmaya devam ediyorum. İyice çırptığım rengi de gayet açık oldu. Şimdi bir çay bardağı sütümü ekledim. Ben sütümü laktozsuz süt kullanıyorum sindirim açısından. Bir çay bardağı da zeytinyağımı ekledim. Yine biraz çırpıyorum. Şimdi unumu eleyerek kullanacağım. Muhakkak ununuzu ve kakaonuzu eleyin. 2 yemek kaşığı dolusu kakao. Önce bunu eliyorum. Sonrasında da 2 çay bardağı unumu eleyip karıştırmaya devam edeceğim ve bir pakette kabartma tozu tabii ki. Sufle harcımı tamamen homojen olana kadar çırpıyorum. Şimdi videonun ilerisinde yine hatırlatacağım ama ben toplamda 13 dakikada suflemi pişireceğim. Ama daha akışkan isteyenler için toplamında 10 dakikada pişirmeniz gerekecek. Şimdi videonun ilerisinde yine hatırlatma yapacağım. Karışımımız hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde, ne çok katı ne de çok su gibi olmaması gerek. Şu an kıvamı çok güzel. Şimdi sufle kaplarımı yağlayacağım. Tereyağla da yağlayabilirsiniz. Ben genelde zeytinyağı kullandığım için çok az bir iki damla zeytinyağıyla yağlıyorum ve 8 parça sütlü çikolata kullanacağım. İsterseniz bitter de kullanabilirsiniz. Çok acı olmaması için sütlü çikolata tercih ettim ben.
Bu ölçümüz tam 4 kaseye yeterli geliyor. Ağzına kadar full doldurmayacağız. 1-1,5 parmak kadar boşluk bırakarak harcımızı sufle kaplarımıza alıyoruz. Ve ortasına, her kasenin ortasına 2 parça sütlü çikolata bırakacağım. Bir yanda da kaynamış suyumuz olsun. Tenceremize suflelerimizi dizeceğiz. Ve ilk başta ağzı açık olarak kaynayan suyun içinde orta ateşte tam 3 dakika suflelerimizi pişireceğiz hanımlar. Gördüğünüz gibi suflelerimiz hazır. Şimdi ben tenceremizin içine kaselerimi dizeceğim. Eğer ölçümüz daha fazla, kaselerimiz daha fazla olursa kullanacağımız tenceremiz de büyük olmalı. Ocağımıza tenceremizi aldık ve kaselerin yarısına kadar kaynar su dolduruyorum. Yarısından az olmasın çünkü buharda pişecek sufleler. Fokurdayarak orta ateşte 3 dakika pişireceğiz suflelerimizi. 3 dakika sonrasında kapağını kapatıp 10 dakika pişireceğim. Ama kıvamını sonunda göreceksiniz. Daha akışkan isterseniz eğer toplamda 10 dakikada pişireceksiniz. Ben 13 dakikada pişirdim. Unutmayın. İlk 3 dakika kapak açık. Sonraki 10 dakikada kapak kapalı pişecek. Kıvamını akışkan isterseniz kapak kapanınca 7 dakika tutmanız gerekecek. Suflelerim pişti. Şimdi ben onları tenceremden alıp bir 10 dakika ilk sıcağını atmasını bekleyeceğim. Ve sonrasında pudra şekeri serpiyorum üzerine. Pudra şekerin miktarı sizin damak tadınıza göre değişecektir. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Ben şu an gece akşam çekimi yaptığım için suflelerimin rengi çok koyu kahve çıktı ama aslında bu kadar koyu renkte değiller. Hemen kıvamına bakacağım hanımlar. Kıvamı dediğim gibi toplamda 13 dakika pişirdim. Eğer siz daha akışkan isterseniz toplamda 10 dakikada pişirme süreniz olacaktır. Deneyen herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.